Teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Kemalettin Yılmaz, Afyonkarahisar Milletvekili.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Tütün ve Alkol Piyasası Düzenleme Kurulu bütçe kesin hesap görüşmeleri üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlarım. Tarım geniş bir etki alanına sahiptir. Bu yüzden tarım politikaları siyasal, sosyal ve ekonomik yönde büyük önem arz etmektedir. Diğer taraftan diğer sektörlere ham madde temin etmesi, ciddi bir istihdam alanı olması, milli gelir ve ihracattaki payı nedeniyle tarım, her cumhuriyet hükümetlerinin önemsediği, önemsemesi gereken bir sektör olarak olmak durumundadır. İnsanların gıda ihtiyaçlarının karşılanması açısından da son derece stratejik bir sektör olan tarım sektörü, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de ekonomisi ve sosyal yapısında en önemli sektörlerin başında gelmektedir. Ülke nüfusunun sağlıklı ve dengeli beslenmesi, gıda güvenilirliği, üreticisinin refahı, tüketicinin korunması ve kollanması gibi konuların sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmesi için ülkede uygulanan tarım politikaları ciddi bir önem arz etmektedir. AKP'nin 11 yıllık devri iktidarında diğer temel ve stratejik sektörler gibi tarımda da ne yazık ki hak ettiği değeri bulamamıştır. Çiftçimiz, üreticimiz yoksulluğa itilerek doğdukları toprakları terk etmeye zorlanmış, ürettiğine pişman edilmiş, adeta tarım sektörü yok edilmeye çalışılmıştır. Bunun tabii neticesidir ki bugün ülke nüfusunun büyük bir çoğunluğu sağlıklı ve dengeli beslenememektedir. Beslenmek için gerekli tarım ve gıda ürünlerini uygun fiyatta satın almak zor durumdadır ve maalesef o ekonomik güce de sahip değildir insanlarımız. Yani ülkemizde ne üretici memnundur ne de tüketici. AKP'nin iktidarda bulunduğu 11 yıllık süre içinde özellikle son 6 yıldır hayata geçirilen vizyonsuz, öngörüsüz ve günü kurtarma yönelik uygulamalar ülke tarımının sorunlarının çözümünden öte daha da artmasına sebep olmuştur. Benden önceki hatip söyledi. Ben de tekrarlayacağım. Belki sabah mahmurluğuyla anlaşılmamış olabilir. Bu dönem adeta üretimi ve üreticinin cezalandırıldığı bir dönem olmuştur. AKP döneminde tarımsal destekleme ödemeleri milli gelir içerisindeki payının 2006 yılında sizin çıkartmış olduğunuz 5488 sayılı Tarım Kanunu 20. 21. maddesine göre en az %1 olacağı belirtilmiş olmasına rağmen şu ana kadar ortalama binde 5-6 civarında gerçekleşmiştir. Maalesef 2014 yılında da tarımsal destekleme ayrılan miktar 9.7 milyar TL olup milli gelirin maalesef binde 5.7'sine tekabül etmektedir. Tabii sizler rakamlara taklattırarak bu desteklemeleri yüksek göstermeye çalışmak maalesef gerçeği değiştirmiyor değerli milletvekilleri. Kandırılan, aldatılan, yok farz edilen çiftçimiz açlığa, yokluğa, banka, faiz, haciz, ipotek kıskacına mahkum edilmiştir. Köylerinde sağlık, eğitim imkanları da mahrum hale getirilerek adeta buraları terk et denilmektedir. Unutmamalıyız ki tarımsal desteklemelerin ekonomik boyutunun yanında çok ciddi sosyal boyutları da vardır. Desteklemeler de bir yandan kırsal alanda üreticiye uygun gelir sağlanırken diğer taraftan da kırsal alanda şehirlere göçün önüne geçilmiş olacaktır. Doğdukları yerleri karnı doymayan, ürünü para etmeyen, insanca yaşayamayan çiftçilerimiz köyleri boşaltmakta, üreticilikten tüketici konumuna gelmektedir. Bu kürsüden tarımın, üreticinin, çiftçinin, besicinin sorunlarının yanında çözüm önerilerimizi de defalarca dile getirdik. Görmezden, duymazdan ve hatta duydunuz da anlamazdan geldiniz. Çiftçiyi, üreticiyi adeta adam yerine koymadınız. Değerli milletvekilleri, köyler boşalıyor. Seçim bölgem olan Afyon'da bile nüfusu 100'ün altına düşmüş olan tam 114 tane köy vardır. Bu arada da sırf siyasi mülahazalarla 10 tane köyümüz maalesef mahalle haline getirilmiştir. Tekrar söylüyorum değerli milletvekilleri, Türkiye'mizde tarımda bıçak kemiğe dayanmıştır. Adeta can çekişmektedir, SOS vermektedir. Tarımda yeni teknolojiler üreten ve tarım tekniklerini yaygınlaştırmak ve çiftçiye, üreticiye, besiciye götürmek için gerekli eğitimini almış ziraat mühendisleri, veteriner hekimleri, gıda mühendisleri, su ürünleri mühendisleri, peyzaj mimarları, ziraat teknisyenleri, veteriner sağlık teknisyenleri ve teknikerleri, gerek bakanlık çalışanları, gerekse atama bekleyenler Türk tarımının bu acıklı durumdan hiç memnun değiller ve çok üzülüyorlar. Türk Sayın Bakan ve etrafındaki üst düzey bürokratlar ise maalesef pembe dünyalarına adeta polyanlacılık oynamaktadırlar. Türkiye'de tarımı bitirdikleri için Fransa'dan şövalye madalyaları alma peşindedirler. Ama Tarsim kafasına göre sigortalama çalışmaları yaparken üreticiden çok kendi çıkarlarını kollamakta. Tarım kredi kooperatifleri ise perişan olmuş çiftçiye, besiciye yarım kilo zeytin, 5 kilo ayçiçek yağı promosyonları ile yem, gübre, ilaç satmaya çalışmaktadır. Allah'ım kurban olayım ki diyor ya işte nereden nereye. Birim alandan daha fazla ürün almak için yeni yetiştirme teknikleri, yeni ıslah yöntemleri geliştirmek ve üreticilere yaygınlaştırması hususunda üniversitelerimizin ve bakanlık çalışanlarımızın çok ciddi katkıları olmuştur. Bugün için 20 binden fazla ziraat mühendisi boş gezmekte veya aldığı eğitimle alakası olmayan alanlarda çalışmaktadır.
Gıda işletmelerinde uzman personel istihdamı zorunluluğunun kaldırılması nedeniyle ismine doğru güvenilir sağlıklı gıda arzı işletmelerin insafına bırakılmıştır. Bakanlığımızda 5000 civarında gıda denetçisi vardır. Bunun yanında kayıtlı gıda üretimi yapan işletme sayısı yaklaşık 40 bin, gıda ürünleri satan ve dağıtan işletme sayısı ise 500 bin civarındadır. Bu durum bile sektörde gıda mühendisi açığı olduğunu gösteriyor. Alo Gıda 174 gıda hattına gelen ihbarlar her geçen gün artmakta ve çözüm beklemektedir. Gerekli düzenlemeler yapılarak gıda mühendislerinin istihdamının önüne açılması, gıda sektöründe kamu denetiminin daha etkin kullanılması ile haksız rekabetin önüne geçilebilir ve tüketicinin korunması da sağlanmış olur. Büyükşehir belediyelerimiz milyonlarca dolar harcayarak yurt dışından fidan ve süs bitkileri getirirken bizim peyzaj mimarlarımız maalesef boşta gezmektedir. Sayın milletvekilleri, diğer taraftan 1380 sayılı Su Ürünleri Kanunu'nda su ürünleri mühendisleri tanımının yapılmamış olması ve su ürünleri koruma ve kontrol alanlarında yetkilendirilmemiş olmaları su ürünleri mühendisleri kamu ve özel sektörde istihdamlarının önüne geçmektedir. Ülkemizde 15 binden fazla su ürünleri ve balıkçılık teknolojisi mühendisi ciddi şekilde mağduriyet yaşamaktadırlar. Üç tarafı denizle çevrili ülkemizde bu konu çok önem arz etmektedir. Milyonlarca dekar tarım yapılabilir hazine arazisi de maalesef boş durmaktadır. Bir kanun veya sizlerin sıkça başvurduğunuz kanun hükmünde kararname ile bu arazileri işlemek isteyen ziraat mühendisleri, veteriner hekimleri, peyzaj mimarlarına tahsis sağlanabilir. İşletme kredisi desteklemeleri ve alım garantili üretim uygulamaları ile buralarda örnek teknik tarım uygulamaları yapılabilir. Ülkemiz ekonomisine önemli bir istihdam ve katma değer sağlanmış olur. Sözleşmeli, alım garantili üretim yaptırılarak milyarlarca dolar ödeyerek dışarıdan aldığımız yem ve yağ bitkileri açığımız kapatılabilir. Bu kürsüden sadece sorunları değil, çözüm yollarını da dile getirmeye çalışıyoruz. Tercih sizin. Bu mağduriyetler ülke tarımını ve hayvancılığını da olumsuz yönde etkilemektedir. Ve ne yazık ki çiftçimiz, üreticimizin perişan haldedir. İthal GDO'lu ürünler piyasada terör estirirken, tüberkülozlu brusellalı hayvanlar ortalıkta kol gezerken, şaptan dolayı karantina uygulamaları ve pazarlar kapanmaktadır. Kontrolden uzak, merdiven altı gıda üretimi bugünümüzü de ve gelecek nesillerimizi tehdit ederken, veteriner hekimlerimiz, ziraat ve gıda mühendislerimiz boş gezmekte, atama beklemektedirler. Dünyanın en pahalı mazotunu, gübresini ve ilacını kullanan çiftçimiz perişandır. Traktörü hacizli, tarlası ipotekli, girdi mali ipoteklidir. Girdi maliyetleri çiftçinin belini bükmüştür. Ürünü para etmemektedir. Tarladaki, seradaki, ahırdaki yangına tek çare bu boş sıralardaki Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleridir. Gelin hep beraber çare bulalım. Tarımın en önemli girdileri olan mazot, ilaç, gübre, tohum, yem ve tarımsal sulamada kullanılan elektrik fiyatlarındaki ÖTV ve KDV'yi acilen kaldıralım. Takdir edersiniz ki 4 çeker cibe konulan mazot ile traktöre konulan mazotun, patpata konulan mazotun aynı fiyattan satılması kabul edilemez. Milli ekonominin temeli ziraat olan ülkemizde canlı hayvan ithal etmek, kurbanlık ithal etmek, karkas eti ithal etmek, yem ve yağ ham maddesi ithal etmek ve en üzücüsü de saman ithal etmek hiç ama hiç yakışmamaktadır. Pancar üreticisi perişandır. Milat kabul ettiğiniz 2002 yılında çiftçimiz 1 litre mazot alabilmek için 10 kilogram pancar teslim etmesi yeterliyken bugün 40 kilogram pancar teslim etmesi gerekiyor. Kota uygulamaları da işin cabası. Geçen sene pancar üreticisine kilo başına bir kuruşu verdiniz. Bu sene bir kuruşu bile maalesef çok gördünüz. <clears throat> Değerli milletvekilleri, buğday üreticimiz perişandır. Defalarca ikazımıza, uyarmalarımıza rağmen buğday çiftçinin eline çıktıktan sonra taban fiyatlarını açıklamakta ısrar ediyorsunuz. Mağdur olan da çiftçi olmaktadır. 2013 yılında Toprak Mahsul Ofisi ne kadar ekmeklik, ne kadar makarnalık buğday satın aldı gerçekten çok merak ediyorum. 2002 yılında 2,5-3 kilogram buğday satarak 1 litre mazot alabilen çiftçimiz 2013 yılında 1 litre mazot alabilmek için 7-8 kilogram buğday satması gerekiyor. Biraz önceki hatip söyledi, belki anlamamışsınızdır, tekraren söylüyorum. 2002 yılında süt üreticisi 2 litre ham süt satarak 1 litre mazot alabilirken bugün ise 1 litre mazot alabilmek için 6 litre ham süt satmak zorunda kalmaktadır. Hele şu hayvancılıkta uyguladığınız 2 sene ödemesiz 5 yıl yer ödemeli faiz kredi var ya, burada tam bir trajikomik olaylar silsilesi yaşanıyor. Krediyi kullanan insanların bu işe girdiklerine bin pişmanlar, bir dokun, bin ah işit. Değerli milletvekilleri, eldeki verilere göre ülkemizdeki ortalama tarım işletme büyüklüğü 6 hektardır. Bu Avrupa Birliği'nde 27 hektar, Fransa'da 52, İngiltere'de 54, Amerika Birleşik Devletleri'nde 181 hektardır. Diğer taraftan ülkemizdeki işletmelerin, arazilerin çok parçalı olması gerçeği göz önüne alındığında durum yürekler acısıdır. Bu çok parçalı işletme yapısı ve işletme büyüklüğü çok ciddi problem yaratmaktadır. Acilen miras hukukundaki değişiklik yapılarak konuya makul, mantıklı bir hukuki çözüm bulunmalıdır. Bazı bölgelerde arazi toplulaştırması ile bunu iddia ediyorlar, çok çok söylüyorsunuz. Kaç kişiye ve aileye tapu verilmiştir? Şahsen bunu merak ediyorum. Sayın Bakan cevap verirse memnun olurum. Değerli milletvekilleri, tekel destekleme alımlarından çekildikten sonra üretimin şartları tespiti ve tütün fiyatının belirlenmesi çok uluslu tütün şirketlerinin eline geçmiştir. Ancak bu şirketlerle sözleşme imza yapabilen, anlaşma imzalayabilen çiftçiler tütün üretimi yapabiliyorlar. Çiftçiler şirketler tarafından adeta sömürülüyor. Tütün fiyatları her yıl artan girdi maliyetlerini bile zor karşılamaktadır.
Değerli milletvekillerim, gelin çiftçilerimize, üreticimize sahip çıkalım. Onları yok farz etmeyelim. Sayın Bakanlardan bir tanesi gözünü kara toprak doyursun dese de, Sayın Başbakanımız azarlasa da Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak onlara sahip çıkalım. Yoksa ithal ete, ithal süte, ithal yeme, ithal yağa, ithal meyveye, sebzeye, hatta gün gelir ithal ekmeğe ve suya bile mahkum ve mecbur kalırız. Bu durumdaki bir bütçeye, yani çiftçimizin, üreticimizin, besicimizin, köylümüzün hayrına olmayan, Tarım Bakanlığı çalışanların hayrına olmayan, Türkiye'nin hayrına olmayan bu bütçeye Milliyetçi Hareket Partisi olarak hayır oyu vermek bir borçtur, bir vebaldir. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum efendim.